Yeniden. Yeniden çek.
Tamam, çekiyorum. Anne niye bunu söylüyorsun? Arkadaşlar biz bugün e, anneanneme gidiyoruz.
Havada inanılmaz yağmur var.
Bugün işte video. Evet, annem doğru söylüyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Anne.
Beni çekmeyin. Beni çek.
Al çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
Bandırma'dayız.
Bandırma'dayız işte. Anneanneme gidiyoruz.
Bandırma inanılmaz soğuk. Şu an Bodrum'da olsaydık bu kadar soğuk olmazdı.
Arkadaşlar bu doğru. Evet, soğuk olmazdı. <laughs>
Şu an Bodrum'da hava sıcaktır.
Evet.
Ama Bandırma çok soğuk olduğu için.
Bandırma tabii soğuk oluyor. Annemin dediği doğru arkadaşlar.
Ve biz de hastayız bu arada.
Evet ama ben biraz iyileştim de annem hala biraz hasta. Ben birazcık iyileştim. üç üç dört gündür okula da gidemiyordum. Valla bir tek pazartesi gidebildim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma gidemedim. Bugün cuma günü. Eh. Anne bugün ayın kaçıydı?
Ayın mı kötü?
Evet. Arkadaşlar bugün, bugün ayın kaçıydı? Bilen varsa yazsın yoruma. Neyse. Arkadaşlar şu an biz gidiyoruz. Şu anda anneannemin zilini çalacağız.
Eve gidince kapat ama, tamam mı?
Tamam. Anneannemi göstermem, merak etme.
Anneanne bir kere bas.
Zile ben basacağım ya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar zili çaldık. Buradan yokuş aşağısı işte arkadaşlar. Şu an işte merdivenden çıkıyoruz. Arkadaşlar. Anneanne biz geldik. Arkadaşlar geldik de. Anneanne.
İş.
He, anneanne sonunda üstünüymüş ya. Üstünüymüş. Şu an video çekiyorum dedi.
Hadi çıkart ayakkabını. Çok soğukmuş iş, donduk.
Kamerayı sallayacak mı?
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Arkadaşlar ben kanalı kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.